Şinami çepinden nişanlanmışlar.
Ee.
Nişanlı görmeye giderken tabancasını dağıtıyor, dolduruyor, gidiyor.
He.
Oraya nişanlısının yanına vardığında doldur boşalt yapıyor.
He.
Tabancayla oynuyor. Oynarken ne?
Hırlı Hüseyin, Hırlı Hüseyin değil mi bu?
Hırlı Hüseyin he.
Ee.
Orada tabanca patlıyor, nişanlısını vuruyor. Nişanlısı ölüyor. Yani hikayesi bu. Şunların davarda geldi lan.
Türküsü ne onun? Türküsü de var ellem onun.
He, türküsü de var. Bizimkini bu yana sür, bu yana. Gide gide de kundurama kum doldu. Kum dolmadı, vereceğim kan doldu, kan doldu. Bu tabanca benim için dün doldu. Yandım anam diyen ölen Naciyem. Millet gari çan Arap'ta kalan Naciyem. Arabacıdan arabanı yerlemek. Ben eriyorum da benim ölmez bellemek, bellemek. Dokuz köyünden urganını gerseler, Naciye'min de cihini serseler. Feride'yi de Hüseyin'e versinler. Yandım anam diyen ölen Naciye'm. Milleri çorapta kalan Naciye'm. Arabalarda, bahçelerde dolaşın. Beşi birlikten alganlara bulaşır, bulaşır. Hüseyin de düzü açta şaşırır. Yandım anam diyen ölen Naciye'm. Milleri çorapta kalan Naciye'm.
Ağzına sağlık. Ağzına sağlık. Gerçekten de çok güzeldi.